Ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki bana birisi salavat getirdiği zaman görevli melekler var. Bu görevli melekler getirirler salavat-ı şerifeyi arz ederler. Ya Muhammed Aleyhisselam, ümmetinden filanca kişi sana salat ve selam getirdi diye o filanca memlekette, filanca yerde ümmetinden filan isimli kişi sana salavat-ı şerife yaptı diye Peygamberimize ne yaparlar? O görevli melekler iletirler. Yine buyuruyor ki Peygamber Efendimiz salavat-ı şerife okuduğu zaman on sevap yazılır, on günah silinir, cennette on derece verilir. Kıyamet günü bana en yakın olacak olanlar, en çok salavat-ı şerife okuyacak olanlar diyor. Dolayısıyla e, dillerinizi salavat-ı şerifeye, tövbe istiğfara, kelime-i tevhide, zikrullah'a sürekli alıştırmak lazım ki. Çünkü vakit dar, ömür sermayemiz bitiyor, ömür sermayemiz tükeniyor. Düşünün ki şu memlekette, şu köyde otuz sene önce, kırk sene önce taşı, tanıdığımız insanların birçoğu şu an kabirde. Yani kırk sene önceki insanların birçoğu göçmüş. Belki bir on sene sonra, yirmi sene sonra, otuz sene sonra Allahu alem şu oturduğumuz şu meclistekilerin birçoğumuzda ahiret yolculuğumuz var yani. Belki de ahirette olacağız. Yani çünkü vefat edenlerin arkasından ne diyoruz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Ne? Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Biz bir yolcuyuz. Allah'tan geldik. Ana rahmine düştük. Ana rahminde biraz bekledik. Dünyaya düştük. Dünyada bekliyoruz. Kabre düşeceğiz. Kabirde bekliyoruz. Mahşer meydanına. Mahşer meydanından sonra şairin dediği gibi ya düşün ki iki yer var diyor. Ya cennet ya cehennem. Cennette hak, cehennemde hak. Dolayısıyla zaman bu zaman, gün bu saat. Yani eğer ki şunu hatırlatmakta yarar var. Bir Müslümana namaz kılıyor musun diye sormak bile abes. Yani kılmaması düşünülemez bir Müslümanın. Namaz kılmayan Müslüman düşünülememez. Namazı niye kılmıyorsun diye sorulmaması lazım. Çünkü onun hiç kılmaması çok abes bir şey. Evvela beş vakit namazlarımıza dikkat edelim.
Ondan sonra hatalarımız, günahlarımız varsa ki illaki var, hepimiz bir melek değiliz, peygamber değiliz. Tövbe istiğfarlarımızı bol yapalım. Özellikle bu günleri, kandil günlerini, mesela şu ayları ganimet bilelim. Salavat-ı şerifelerimizi dilimizden kesmeyelim inşallah. İnşallah okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'in ve yapılan şu ikramında duasını yapalım. Geçmişlerimiz ruhuna hediye edelim inşallah. Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Amin.
Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrüke ve husnü ibadetik. Allahümme ağfir lena verhamna verzukna vehdina. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna ya hafiyel entaf. Neccina mimma nehaf. Allahümme erzukna fıkhan fid-din ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve duhulen fil cenneh ve afiyeten fid dünya vel ahireh inneke ala kulli şeyin kadir. Ya Rabbi sana sonsuz kere hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âli ve ashablarına salat ve selam olsun. Ya Rabbi okunan Kur'an tilavetlerini, Sure-i Celileleri, Yasin-i Şerifleri, yapılan tesbihatları, okunan hatm-ı şerifleri, yapılan şu ikramları dergâh-ı en güzel şekilde makbul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan ecri sevapları başta iki cihan serveri biricik Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, pak, mübarek, mudahhar, latif ruhu alilerine hediye eyledik, haberdar eyle Ya Rabbi. Efendimizin âli ve ashabının, bütün ümmeti Muhammed'in uzaktan yakından gelip şurada amin diyen kardeşlerimizin ve bu ikramları sağlayan şu kardeşlerimizin de ocaktan geçmişlerini ve geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi kabirler unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatih'e muhtaç garip kimsesizlerin de ruhlarını hediye edip vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bu vesileyle ölmüşlerimize rahmet eyle Ya Rabbi.
Amin.
Kabirlerini pür nur, makamlarını âli eyle Ya Rabbi.
Amin.
Günahlarını ve günahlarımızı affı mağfiret eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bizler de o halle hallendiğimiz zaman teveffena Müslüman ve elhikna bis salihin ayetine mazhar eyle Ya Rabbi.
Amin.
Müslümanca yaşamayı son nefesi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Diyerek imanı kamille huzuruna kavuşmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi nefisimizi, neslimizi ıslah eyle. Amin. Zürriyetlerimizi salihlerden, salihalardan, namaz kılan kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
Gökten hayırlı bereketli yağmurlarını esirgeme ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, alem İslam'ı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu cennet vatanımıza ezan seslerini indirtme, bayrağımızı, şu dalgalanan bayrağımızı gökyüzünden indirtme. Ezanlarımızı indirtme. Şu cennet vatanımızı bölmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi semavi ve arizi belalardan, musibetlerden, yel felaketlerinden, sel felaketlerinden, düşman istilalarından muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Askerimizi, polislerimizi karada, denizde, havada mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Birlik beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ümmeti Müslümanın hastalarına Eşşafi ismi şerifinle şifaları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dertli kullara devalar, borçlu kullara edalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu duada olsa da amin dese diyen kardeşlerimizin gönül muratları neyse, Ya Rabbi biz bilmeyiz birisini, sen bilirsin iyisini. Haklarında ve haklarımızda hayırlısını nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi analarımızı, babalarımızı, kardeşlerimizi, akrabalarımızı, eşlerimizi, yavrularımızı imanlı, ihlaslı, abdestli, namazlı, niyazlı, fikirli, zikirli insanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
İmansız, abdestsiz, namazsız, zikirsiz, fikirsiz eyleme ya Rabbi. Amin. Dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Amin. Bizleri, ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi.
Amin.
Dünyanın dört bir tarafında açlıkla, sefaletle, İslam düşmanların zulmü altında inlemekte olan Doğu Türkistan'da, Gazze'de, nerede mazlum, masum Müslüman kardeşlerimiz varsa onları da hak davalarına mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Şu cennet vatanımızı ve bütün dünyanın huzurunu bozan büyük şeytan Amerikan kafirini, İsrail kafirini, İngiliz kafirini, Müslümanlara tuzak kuran bu kafirleri yer ile yeksan eyle Allah'ım.
Amin.
Nemrut ve ordusunu helak eden Allah'ımız, Firavun ve ordusunu helak eden Allah'ımız, bu zalimlerin, bu kafirlerin de ordularını helak eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik nasip eyle.
Amin.
Alem İslam'a birlik beraberlik nasip eyle. Amin. Dini mümin İslam'ı tekrar dünyaya hakim eyle. Amin. Bizleri bu yolda hadim eyle ya Rabbi. Şuradan kalkmadan affetmediğin hiçbir günahımızı bırakma.
Amin.
Gidermediğin hiçbir sıkıntımızı bırakma.
Amin.
Şifaya kavuşmamış hiçbir hastalıklarımızı bırakma ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi sen nasıl bir kul istiyorsan bizi o kullardan eyle. Amin. Razı olduğun cennetine, cemalullahına ulaştıracak salih ameller yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi gazabını celbedecek, cehenneme sürükleyecek günahlardan da cümlemizi ve yavrularımızı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun ala hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin def için, yapılan şu ikramların makbul olması için, günahlarımızın affı, dualarımızın makbul olması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allah.
Allah kabul etsin abi. Allah geçmişine rahmet olsun. İbrahim amcanın cennet etsin. Babanın, dedenin cennet etsin.
Afiyet şeker olsun. <clears throat> Muhtarım Allah razı olsun.
Hayır sana da veriyorum.
Cümlemizin cennet etsin.
Hocam ağzınıza sağlık.
Abi Allah kabul etsin.
Çok güzel bir yayın oldu.
Allah kabul etsin abi. Allah kabul etsin.
Bütün dostların da selamları var.
Aleyküm selam. Bil mukabil abi. Herkese selamlar. Allahu Teala dualarımızı, ibadetlerimizi makbul etsin. Zatına, yüce zatına layık kul, peygamberimize layık ümmet eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Orada su var mı?
Sevgili muhtarım siz bir şey söyleyecek misiniz?
Peygamberimizin doğum haftası.
Evet.
Ee, ona müsabet böyle işte burada Bayraktepe'de dostlarından e, hocamı davet ettik. Mevlid-i Şerif okudu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Rabbim kabul etsin.
Allah razı olsun. Amin.
Hocamın da ayaklarına, dillerine sağlık. Ta Kayseri'den bizi kırmadı geldi.
Abi benim babaannem rahmetli derdi ki, babaannem derdi ki çağrıldığın yere erinme, çağırmayı da görme.
Bütün misafirlerimizin ayaklarına sağlık.
Biz çağrıldık, davet ettik.
Hocam bunu bir daha söyle. Bu çok güzel bir şey.
Babaannem rahmetli, benim babaannem Kara Hadime vardı. Allah rahmet eylesin. Oğlum çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yeri görme derdi. Çağrıldık, erinmedik, geldik.
Allah Allah'ım razı olsun.
E, olsun biz muhtarımla Allah rızası için seviyoruz.
Buyurun gelin.
Cennette de beraber eylesin, hep beraber.
Amin. Amin. Sevgili muhtarımıza da çok teşekkür ederiz.
Allah
Hoş geldiniz.
benim en sevdiğim Nevzat abimle de karşılaşmış olduk.
Bugünleri de hatırlattı. Evet.
Evet, eve uğradım, İbrahim'i gördüm. Anahtarı bıraktım, bir de böyle duydum, böyle böyle burada.
Allah razı olsun Nevzat abi.
Ne güzel. Allah razı olsun.
Peygamber Efendimizin bugün doğum
Emmi oğlum.
Güzel adam, güzel adam
Hoş gelmiş ha.
Oo abi.
karşıma çıktı. Ben arıyordum, nerede buldum, gördün mü?
Hoş geldin.
Sen neredesin ya?
<laughs> Asın abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Benim oğlanın da selamı var.
Aleykümselam abi. Allah.
Bekir'e aramış seni.
Görüştük görüştük abi.
Görüştüm inşallah.
Allah hayırlı mübarek eylesin abi.
Yani aynen inşallah.
Mustafa, çayımızı
Nasip kısmet diyelim abi.
İnşallah ben beklerim inşallah.
şey yapalım.
Hiç şey yapma.
Düğün var herhalde.
sevgili hocamıza teşekkür ediyoruz.
Öğlenleyin Cuma günü inşallah başkan şey e, şey yapacağız.
Kendisi geldi buralara kadar. Allah razı olsun ondan.
Başlıyor öğlenleyin Cuma günü üç saat gibi yemek verilecek. Ondan sonra akşamda beraber de akşamda bitecek şey. Akşam devam edecek.
İnşallah. Sen otur.
Ee, belki bir hanım da burada.
Arkadaşlar söyleyecek bir şey olan var mı? Hoş geldin baba.
Allah razı olsun muhtarımızdan. Anası, babasının ağzından olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Peygamber Efendimiz'in doğum gününe yaklaştık biliyorsun.
Evet.
Herkesin de Mevlüt Kadri mübarek olsun.
Onun mevlidi olmuş oldu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet.
Allah razı olsun. Vallahi Bekir hocam.
Alim de geldi, Ali Türkoğlu.
Allah razı olsun. Güzel organizasyon, <laughs> organizasyon yapmış.
İlk kez böyle bir toplama karıştı.
Allah razı olsun bizlere yani gerçekten.
Biz her zaman böyle yapıyoruz işte, böyle mevlid.
İlk kez de geldim gördüm ve gerçekten de güzel olmuş buralar.
Evet.
Yani canlı canlı gördük yani. Güzel.
Güzel oluyor değil mi?
Vallahi çok güzel olmuş.
Yani geriden izlemesi de güzel oluyor.
<laughs> Oradan izliyorduk hep uzaktan da. Yakından canlı.
Sevgili Ömer Çatak da burada. Ömer Çatakçığım, senin görüşlerini alalım.
Abi işte bura bizim Sarıca'mızın Bayraktepe'si.
Örnümüzün ahı değil mi? Arnımızın ahı.
Buralarda çalışıyor işte, görüyorsun.
Evet, evet sevgili e, muhtarımın baş yardımcılarından bir tanesi de Ömer Çatak. Sevgili İzzetçiğim de burada. İzzetçiğim, sen ne söylemek istersin?
Ne söylemek ki? Bu muhabbet İstanbul'da var mı?
Ortam meydanda.
İstanbul'da olmayan bir muhabbet. Bayraktepe'sindeyiz.
Evet, bayrağımızı indirtmesin, namazımızı dindirtmesin, ezanımızı dindirtmesin Allah'ım.
Bu organizasyonda emeği geçen herkese
Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldin. Bu arkadaşımız da e, Kozanoğullarından.
Evet evet.
Kozanoğullarından kendini bir tanıt bakayım.
Ozan Şükrü'yüm abi ben.
Kozanoğlu Şükrü. Duydunuz mu? Sarıcalı. Kozanoğlu Şükrü.
Abi seni takip ediyoruz ama işte görüşemiyoruz yani.
Yani ilk kez görüşmüş olduk, iyi oldu. Kimin oğlusun onu söyle.
Abdullah Kozan'ın oğluyum ben.
Ha. Abdullah, şu köyün ilk başında evi var ya, o, o abinin oğlu olur kendisi. Evet. Allah kabul etsin diyoruz. Bayağı da izleyicimiz var. Allah'ım sayılarınızı artırsın inşallah. Güzel oluyor böyle bir ortama gelmekte. Şöyle bir gezelim. Ha, sevgili muhtarım da burada. Sevgili muhtarım da Öksüd'ün muhtarı. Genç ve çalışkan, atik.
İşin rast gelsin. Kadir abi teşekkür ediyorum böyle bir güzel program hazırladığınız için. Yerinizde, mesire alanınızda çok güzel olmuş. Allah bize de nasip.
Daha da güzel olacak inşallah sizlerin sayesinde inşallah böyle.
Beğenerek de takip ediyorum seni. İşin rast gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet sevgili dostlar, çay servisi, çekirdek servisi başladı. Ben şöyle buradan uzaklaşayım biraz. Şu gençlere doğru gidelim. Bakalım kimler gelmiş, kimler etmiş. Görüyorsunuz burası aynı zamanda ne burası aynı zamanda? Piknik alanı görüyorsunuz. Mesire alanı, Bayraktepe meşhur. Sevgili muhtarımdan Allah razı olsun, o geldi buraları böyle işte şenlendirdi. Yanınıza çıkma imkanımız var mı? Gelebilir miyim? Tamam. Gelin bir de sizinle sohbet edeyim. Canlı yayına sizleri alayım. Evet sevgili dostlar, canlı yayınımız hızla devam ediyor. Kozanoğlu Hasan'ın yanındayız şimdi.
Abdullah pardon, Hasan diyorum ya. Şaşırdık abi, olur. Canlı yayın heyecanı.
Evet, evet olur abi, olur.
Bu abimiz de Kozanoğlu Abdullah.
Abdullah Kozan.
Abdullah Kozan. Evet, Şükrü Kalay, Alişsan Yıldız yeğenin geldi.
Bu da torunum Selim.
Bu kimin oğlu bu?
Bu Şükrü'nün oğlu Selim.
Selim. Selim mi?
Evet abi. Evet.
Selimciğim hoş geldin köyümüze.
Şapkayı çıkar.
Senin de köyün bura. Gözlüğünü çıkar, şapkanı çıkar da bir yüzünü görelim ya.
Evet.
Ha şöyle.
Saklanıyor şapkanın altına.
Nasıl Sarıcamızı seviyor musun? Hoşuna gidiyor mu Sarıcamız?
Evet, sevmiyorum.
Her zaman bekleriz köyümüze.
Evet. İnşallah.
Evet. <clears throat> Türkan ablam da burada. İzzet dayımın kızı olur kendisi. İzzet Ağaca'nın. Bu da İzzet Ağaca'nın torunu oluyor.
Bu da
Kızı oluyor İzzet Ağaca'nın.
bu da Oğuz Sütlü.
O kimlerden?
Tillon'un Abdullah'ın torunu.
He. Kimin gelin torunu oluyor? He. He, sizin köylüler de burada, muhtarınız da burada. Adem. Hadi size iyi eğlenceler olsun inşallah. Evet, şimdi geliyoruz bizim arka bağımıza. Bunlar da Avusturya'dan gelmişler. Siz arabadan inmeyin ha, yiller. Kim bunlar arabadakiler?
Sarıcalı köylümüz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun dayıcığım.
Nasılsın yenge?
İyiyim elhamdülillah. Düğünümüz var biliyorsun.
Ha, düğünümüze davet et şimdi herkesi.
Evet, buyurun, hepinizi davet ediyoruz.
Şimdi telefon zamanı değil.
Hepinizi davet ediyoruz. Buyurun gelin inşallah.
Kimsin, kimin düğünü? Onu söyle ki yoksa nereden bilsin millet?
Rahmetli Nail Ulusoy'un geliniyim. Ahmet Ulusoy'un eşiyim. Avusturya'dan geldim.
Ha, aslen Yahyalı.
Allah'ım, ben Yahyalılıyım. Evet, Yahyalı gelin.
Evet.
Oğlum Nail'in düğününü yapacağız. Allah nasip ederse Cuma günü saat on bir gibi gelin almamız olacak Aygözme'de. Allah'ım nasip ederse ondan sonra Cuma namazından sonra yemekli kayınbabamın evini açtık, oradayız.
İnşallah.
Buyurun gelin inşallah. Düğünümüz tüm gün sürecek. Allah nasip ederse herkes davetlidir. Buyurun gelin inşallah.
İnşallah. Sizler kimsiniz?
Allah'a emanet.
Tanıtın bayım kendinizi.
Bizler kimiz? Ben Nevzat Kocaman'ın kızı olurum.
Ha.
Ben de yeğeni olurum.
<laughs>
Evet, yeğeni oluyorum.
Yeğen.
Yani aynı Türkiye.
Hangisinin, hangisinin kızı?
Akrabayız. Ee, öyle değil de biraz uzaktan ama.
Yok, öyle değil de.
Ha.
<laughs>
Bunlar e, namı diyar bizim Kaptan Könik var. Babası Nevzat abim. Kaptandır yani, minibüs şoförüdür. Şimdi minibüs sattı herhalde ama neyse, yine eski şoförlerden.
Evet abi. Aynen evet.
Onun kızı olur kendisi. E, Kocamanlı ailesi. Bunlar Ulusoy ailesi.
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Allah razı olsun.
Ahmet yeğenimin hanımı.
Teşekkür ederim. Davetiye vermek için geldik. Bugün davetiye dağıttık.
Tamam işte, en güzel davetiye bu. Bundan daha güzel davetiye mi var?
Teşekkür ederim.
Şimdi binlerce kişi izliyor bunu.
Hepinizden. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi iyi eğlenceler size, iyi sohbetler olsun.
Niye açmıyorsun lan arabayı? Yeğenin Ali İhsan'ın selamı var. Av- Avusturya'dan. Evet. Duydun mu yeğenim? Sana selamı var dayım. Evet. Sarıca'da düğün varmış. Bu var yani. Varmış derken var. Sizleri de davet ediyorlar. Bütün izleyicilerimizi yakından. Uzaktakiler gelemez zaten. Gelemeyecekler için de e, sadece sözde geçerli bu. Evet sevgili dostlarımız da çayları gelmiş. Çayları yudumluyorlar. Afiyet şeker olsun inşallah. Efendim canım. Teşekkür ediyorum. Ömrün uzun olsun. Şimdi burada çay saati başladı sevgili dostlar. Çay saatinde de bütün dostlara oh güzelmiş. Gerçekten tadı, tadı çok güzel. Bak ilk kez yani Sarıca'mıza geliyor yeğenim ama daha böyle e, toplum içine yeni karışıyor yeğenim.
Abi dün geldim bugün. Evet abi bugün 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 oturduk.
Daha bu kadar toplumu ilk kez görüyor bir arada Sarıcalı.
Evet abi, evet abi memnun olduk abi.
Evet. Ben bunları Sarıca'yı işte tanıtırken bak insanı ısındırıyorum değil mi?
Abi biz gençlerimize aslında şey yapmak lazım artık. Biz de genç olmadık ama. Kalmadık.
Yok gençsin, olur mu öyle şey?
Kadir'le Mehmet'le falan röportaj yaptın mı?
Yok. Kadir'ciğim
Eniştemle yok eniştem.
aslen Sarıcalı fakat e, Karacören'de oturuyorlar yeğenlerim.
Eniştem niye röportaj yapar?
Dur ona geçeceğim. Sizi, önce bir size sorayım, cevap verin ya. Mehmet Hazır'ın selamı var hepinize amcayın. Hepinize diyor bol selamlar diyor. Evet Mehmetciğim sen de nasıl ortamı nasıl buldun?
Çok güzel, çok güzel. Allah razı olsun. Devamını bekleriz falan de.
Yani devamını sizlerden de bekleriz. Yani bu tek taraflı olmuyor sevgili dostlar. Muhtarımıza yazdırıyorsunuz sırayı. Muhtarım buraya getiriyor böyle milleti. Esas şey e, bu düzenleyen sevgili Hasan yeğenim.
Abi bir haber ver de.
Bu ortamı Hasan yeğenim düzenliyor. Sırayı buna yazdırabilirsiniz yani.
Eyvallah, eyvallah.
Muzaffer Özüyer herkese selamı var. Ahmet Onat, Abdullah daima selam söyle diyor. Bu da yeğenin.
Elinize sağlık abi.
Muhtarım acı zaten çok demlenmiş ya, öyle deme. Senin şimdi ağzının tadı hem demli koy diyor, acı diyorum sen sus diyor. Muhtarım ta oradan müdahale ediyor. Hacı Ahmet Haşimoğlu izliyormuş.
Senin yetişemediğin yerde muhtarım oradan takviye yapıyor.
Evet. Sevgili dostlar hepinize Kayseri Develi Sarıca Köyü'nden kucak dolusu sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Herkesi Bayraktepe'ye bekliyoruz.
Herkesi de yani Sarıcalı olsun, Karacaörenli olsun, bütün dostları da buralara bekliyoruz. Fakat buralara geldiğiniz zaman ricamdır, çevrenizi temiz tutun. Bir daha geldiğiniz zaman temiz bulmak istiyorsanız buraları temiz tutun lütfen. Çöplere batıyorlar. Kimin attığını da göremiyoruz. Yakında gerçi kamera sistemi başlayacak. Bak adam çekirdek yiyor. Geri dönüşümlü olmasına rağmen masanın üstüne yiyor. Bak Abdullah yeğenim de aynısını yapıyor. Hacı babam yemediği için o bir şey etmiyor. Evet. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.
Sağ ol, sağ ol.
Enişteciğim, söylemek istediğim bir şey var mı? Bana bakıp duruyor ya bir şey diyecek gibi.
Allah razı olsun.
Çaylar demli olsun da söyle.
Çaylar demli mi olsun?
Yok, çaylar çok güzel. Sen muhtarıma bakma, onun ağzının tadı bozulmuş. Yok vallahi çok güzel ya. Acıt ya.
Bayrağımızda çektiğini bir çekseydin.
Tabii zaten ismini isminin ha bir de değiştirdiğimizde yine alırım inşallah.
Yok değiş, değiştirdiğimizi çekseydin iyi olurdu.
Şimdi bayrağımızda hafif bir şeylik var. Onu birazdan düzelteceğiz inşallah. O zaman da alırız. Görüyorsunuz değil mi ortamı? Bütün dostları da buraya bekliyoruz. Yani e, kaynaşma, dayanışma hepsi burada. Yahyalı'ya da selamlar. Muzaffer Özüyer kardeşim. Sağ olasın. Dönek Korkmaz, Fatma Şereflioğlu, Mehmet Hazır, Mehmet Şereflioğlu, Muzaffer Özüyer, Ramazan Hazır.
Mehmet abiye selamlar. Mehmet abi selamlar. Mehmet abiye selamlar.
Abime mi? Hazır'a mı?
Evet.
Ali Hazır, Ali İhsan Yıldız, ee, Şükrü Kalay, yok yok o da o da o da var, o dediğim de var.
Ya olsun. O da var ya. Ben duydum biraz önce.
Şükrü Kalay, Ahmet Onat. Ondan sonra on bir daha çok var da isimlerini saydıklarım sadece, görebildiklerim. Mustafa Yıldız. Evet, hoş kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Bardaklar uzatın.
Çayımı doldur oğlum.
Suyu ver bana. Şu Şeref abi.